Hastanenin kapıları kar doldu, gafil düştü yüreğime dert oldu. Anam hastaneye ben de yatmazdım, hastanenin köşeleri yurt oldu. Anam hastaneye ben de yatmazdım, hastanenin köşeleri yurt oldu. Açma pencereyi damesin yerler, bugün efkarlıyım bilmesin eller. Köyüme varınca ver emri derler, ölüm ver Allah'ım ayrılık verme. Köyüme varınca ver emri derler, ölüm ver Allah'ım ayrılık verme. Merdivenden çıktım gel basa basa, ciğerim kurudu kan kusa kusa. Biliyorum anam ömrüm çok kısa, ölüm ver Allah'ım ayrılık verme. Biliyorum anam ömrüm çok kısa, ölüm ver Allah'ım ayrılık verme. Cebimde kalmadı artık metelik, sorma anam sorma ciğerim delik. Ağzımdan geliyor kan bölük bölük, ölüm ver Allah'ım ayrılık verme. Ağzımdan geliyor kan bölük bölük, ölüm ver Allah'ım ayrılık verme. Mezarım üstünde yayılan koyun, gelin komşularım elbisem soyun.
Mezarım üstünde yayılan koyun, gelin komşularım elbisem soyun. Nazlı yar gelmeden kabire koyun, ölüm ver Allah'ım ayrılık verme. Yavrular gelmeden mezara koyun, ölüm ver Allah'ım ayrılık verme.